Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere iki konu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ya vereceğim logo pack hakkında arkadaşlar. Vereceğim logo pack arkadaşlar. Bu logo pack'in hepsi benim değildir arkadaşlar. Hatta çoğu benim değil. Ben bunların hepsini bir yerlerden toplamayla, o verilen template'lerden toplamayla bir pack haline getirdim arkadaşlar. Bunları da size vereceğim arkadaşlar. Şimdi bundan bir tanesinin nasıl yapılacağını öğreteyim arkadaşlar. Ondan sonra diğer konu hakkında konuşacağım. O sırada ben düşüneyim nasıl konuşacağımı. Evet. Bu videoyu, iki videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar ablemde hepsi tamam. Tamam mı? Biz buraya geleceğiz. Bir dakika, kendine gelsin program. Evet. Biz buraya text kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ama devamında hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Bakın buna dokunursanız gider. Bu şey Cinema 4D formatındaki şey bu. Text kısmına geliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz text yazıyor burada. Buraya tıkladık. Sileceksin abim. Ne yazacaksın? Ben Furkan, şimdi Furkan yazayım. Furkan. Tamam, bunu kaydediyor böyle. İstediğiniz gibi ayarlarsınız. İstersen buraya getir, istersen buraya getir. Evet, buraya şey yaptıktan sonra amblemi yapmak bu kadar basit. Template'ini yapmak bu kadar basit. Devamında yoksa değil. Bunu buradan farklı kaydettiğim şey yapacaksınız. Ben kaydetmeyeceğim arkadaşlar şimdi. Bir diğer konu ise arkadaşlar çekiliş var arkadaşlar. Banner çekilişi. İki tür banner olacak. Yani kazanan da iki kazanan kaç olsun bakayım. Kazanacak sayısı, kişi sayısı 4 arkadaşlar. 4 yaptım. Şimdi aklıma geldi, 4 yapayım. Evet, bir tanesi ilk olarak bu. Bunu ben video gibi yaptım. Sıkıntıdan böyle yaptım. Bunu sıkıntıdan böyle yaptım. Yoksa normal bir resim. Masa üstündeki şeyinden arkadaşlar. Benim şu an kullandığım ejderhaya benzer şey var arkadaşlar. Deniz atı gibi bir şey. Onu nereden yapmıştım ben ya? Tamam. Yaptım da ben bunu neyden esinlenerek yaptım? Bir tane ejder logosu vardı. Ondan esinlenerek yapmaya çalıştım. Böyle bir şey ortaya çıktı. Birinci, ilk çıkan ilk iki kişi arkadaşlar bu yapılacak. Böyle buna modelli yapılacağım arkadaşlar. Diğer kişi ise bir tane kanala yapmıştım. Makro BT kanalına yaptığım gibi böyle yapacağım arkadaşlar. Tabi isteyen çıkanlara bağlı. İstersen ben bundan istiyorum, bundan istiyorum derlerse öyle olur. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tabii ki like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de bir şey daha var. Bunları ben linke koyacağım, indirme şeyin linkini aşağıya koyacağım. Bak banner şeyini söyleyeyim. Arkadaşlar buna katılmak için 3 şart var. Birincisi kanala abone olacaksın. İkincisi beğeni atacaksın bu videoyu. Az sonra atacağım videoyu, yani bu videoya. Üçüncüsü ve son olarak aşağı yorum kısmına şey yazacaksınız. Facebook adresinizi bırakıp şey yapacaksınız. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın. Bir de bu videoyu paylaşmayı unutmayın.